Resmimiz sergilenmekte. Öğrencilerimiz yaklaşık e, dört beş aydır bu konu üzerinde çalışmaktalar. Her bir resim kendi iç dünyalarındaki güzelliği anlatıyor. E, bence her biri mutluluğun resmi olacak nitelikte. E, ben bu anlamda hem öğrencilerime hem de onlara liderlik eden görsel sanatlar öğretmenimiz Sayın Ayşe Ergün'e de çok teşekkür ediyorum. E, bizler Kavaklı Anadolu Lisesi olarak e, okul başarısına evet ama onun yanında sosyal hayatta da başarılı olmanın gerekliliğini öğrencilerimize anlatıyoruz. Yaşamda başarı, okulda başarı hepsi birlikte olabilecek olan başarı türleri. Dolayısıyla benim de öğrencilerime hep söylediğim bir nokta, hayatın sadece belli bir kesime odaklanmaktan ziyade bütün her parçasıyla aynı şekilde ilgilenmemiz gerekiyor. Sadece sınava endeksli bir hayatın olmaması gerekiyor. Bu anlamda ben e, tüm katılımcı arkadaşlarımıza, yöneticilerime çok teşekkür ediyorum. E, bizleri onurlandırdığınız için ayrıca da e, teşekkürleri borç biliyorum. Çok sağ olun.